Hafta sonu demeden çalışma devam ediyor.
Oğlum dikkat et lan.
Ya buraya niye indiniz ya?
Bir de köylü çocuğum diyor ya.
Ben düştüm.
Hayret bir şey ya. Bizim bir rüyamızdı, hayalimizdi. Allah razı olsun. Hükümetimizden, vekillerimizden, Cumhurbaşkanımızdan bugüne bize nasip oldu. Arkadaşlarla Gökhan Bey de sağ olsun çok iyi mücadele ediyor. İyi bir müteahhit, bu işin uzmanı. Şimdi bu birinci etap. Önce tabii betonlayacağız yan duvarları, istinat duvarı, korkulukları, köprüleri. İkinci etapta da çevre düzenlemesi, ışıklandırılma, ağaçlandırma ve oradan geliş ve gidiş bulvar yapacağız. Yani tek geliş tek gidiş. Bunun için tabii istimlaklar yapacağız. Yani burası ikinci sahil olacak. Ve bunu kesit daraltmasıyla birlikte yan taraflarında büyük boşluklar bıraktık. Niye bıraktık? Çünkü bu yeşil alanlara da mesire yerleri, ne bileyim hanımlara spor aletleri, çocuklara oyun parkları, taziye evleri, gezinti alanları. Hele bu bölgenin ekonomisi de düzelecek, kültürü de düzelecek. Bunlara bir yan gelir olacak. Er arsaları kıymetlendi, emlakları kıymetlendi. Yani çok güzel, nezih bir gerdanlık gibi ikinci bir sahili buraya montajını yapacağız Allah nasip ederse ve denizden de su basacağız. Yukarıya gölet yapıyoruz ikinci etapta. Hem suyu muhafaza etmek, kışın gelen suları, yazın da azalırsa dahi denizden su pompalayacağız. Yani limandan buraya gölete tuzlu su. Bu da ne demek? Ne lavra, ne sinek, ne haşerat, ne cardın, ne bileyim böcekti, şuydu buydu, tamamen yok olacak. İskenderun'un bütün sinek meselesini halledeceğiz. İlk etap yirmi dört trilyonluk bir bütçe vardı.
Ee, kardeşim ihalesini aldı işte. İkinci etapta da kırk trilyona yakın. İkinci etapta da bir maliyet var. Sağ olsun hükümetimiz, vekilimiz, Başbakanım Sayın Davutoğlu, Cumhurbaşkanıma yüzlerce teşekkürler. Onun sayesinde oluyor her şey. Talimatı veriyor Ankara'da. Verin diyor İskenderun'a ne isterseniz. Üniversitesiyle, böyle parkıyla, karayollarıyla, ziraat bahçesiyle, ne bileyim ben yat limanıyla, üniversitesiyle Allah'ımıza şükürler olsun. Artık İskenderun hak ettiğini elli yedi yıl sonra alıyor. Ben burada müteahhitime de çok teşekkür ediyorum. Ekibine de çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, gece gündüz çalışıyorlar ve şu anda programın çok önündeyiz. yüzde on beşlik programın şu ana kadar bitmesi gerekirken yüzde otuz beşleri geçti. Ben yedireyim, ben yedireyim. Aha, Osman gel. Eyvallah. Hadi Mehmet.